Şşş. Arkadaşlar şu an kimin bana mesaj attığını inanamayacaksınız. Tabii ki de arkadaşlar bana kim mesaj attı biliyor musunuz? Hepimizin yakından tanıdığı bir isim. Sonic Exe. Şimdi onu mesajlaşacağım arkadaşlar, hatta size burada fotoğrafını bırakayım. Bakın bana burada dedi ki arkadaşlar, Serdar senden yardım istiyorum. Bu Sonic mi, gerçek Sonic mi? Yoksa yalancı Sonic mi bilmiyorum ama bu bence Sonic Exe arkadaşlar. Neyse şimdi hemen mesajlaşmam lazım. Bakalım bizden ne istiyormuş arkadaşlar. Hemen mesajlaşmam lazım. İnşallah kötü değildir. Şimdi mesajlaşacağım. Evet arkadaşlar şimdi yazıyorum. <clears throat> Benden ne istiyorsun Sonic? Benden ne istiyorsun cevap ver lan dedim. Evet arkadaşlar ona öyle yazdım. Benden ne istiyorsun cevap ver lan dedim. Evet arkadaşlar öyle yazdım. O ne yazacak? Yardım diyor. Yardım diyoruz. Bize lan diyor. Ne diyor lan bu? Arkadaşlar bir dakika. Sonic Exe değil, Sonic diyeceksin. Sonic mi? Bu gerçek Sonic mi? Ben inanmıyorum arkadaşlar. Yine mesaj atacağım ona. Niye? Ben diyeceğim ki niye sana Sonic, niye sana öyle diyeyim, sen Sonic X'sin. Yalan atma lan dedim. Evet arkadaşlar öyle yazdım. Bana yaptığın kötülükleri hala unutmadım, öyle dedim arkadaşlar. O bana kaç kere kötülükler yapmıştı arkadaşlar. Siz bilirsiniz videolardan. Zaten videolarım hepsi orada. Hepsini izleyin anlarsınız. Bakalım ne olacak. Bir şey yazdı. Yazdım. O da bana dedi eğer yardım etmesen Huggy Wuggy ve Sonic X çalışıp seni beni bulup öldürecekler. Ne diyor arkadaşlar bu? Diyor ki Sonic X'e Huggy Wuggy seni öldürecek. Ben diyeceğim ki ne? Ben de ne dedim arkadaşlar. Ben de dedim ki ne? Sonic sen misin dedim. Seni Sonic X'e sandım. Öyle dedim arkadaşlar. Özür dilerim diyeceğim. Özür dilerim. Ne yapacağız Huggy Wuggy? Sonic X hakkında öyle yazdım arkadaşlar. Ne diyecek acaba? Dedi. Şimdi ben yani ışınlanacağım diyor, ışınlanacağım ve burada olacağım diyor. Nereye ışınlanacak bu? Arkadaşlar nereye ışınlanacak bu? Işınlanacağım diyor. Nereye ışınlanacak? Bir dakika. Yazdım ben. Ha kapatayım ya, neyse arkadaşlar. Buraya ışınlanacakmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar buraya ışınlanacak. Şşt. Duyuyor musunuz? Şşt. Ayak sesleri geliyor. Ayak sesleri geliyor. Dur bir dakika dur. Hemen bulmam lazım o kişiyi. Sonic X değil ama o. Bir dakika.
Sonic nerede? Sonic. Sonic burada mısın? Nerede Sonic X'i? Sonic X diyorum. Gerçek Sonic nerede? Nerede bu ya? Nerede arkadaşlar? Nerede? Nerede? Orada, orada. Sonic orada. Sonic orada. Bakın şu an orada. Bir dakika, bir dakika. Sonic'i çağıracağım. Sonic. Sonic bana bak. Sonic buraya gel. Buraya gel Sonic. Gel, tamam. Sonic gel. Lan hızlı koşma, hızlı koşma. Seni fark ederler. Sonic ne istiyorsun benden? Söylesene bana, ne istiyorsun benden? Sonic? Ne diyorsun sen? Huggy Wuggy ile bize Sonic X'i bizi bulup öldürecekler mi? Ne yapacağız peki? Lan Sonic gitti. Sonic gitti. Zil çalıyor, zil. Zil çalıyor. Sonic nerede ya? Sonic neredesin? Nereye kaçtı bu Sonic ya? Nereye kaçtı arkadaşlar? Lan zil çalıyor, zil. Durun bir dakika, kameradan bakacağım arkadaşlar. Kim onlar? Kameradan bakacağım. Kalem ne arıyor burada? Dur bir dakika. Sonic X, Sonic X'e mi? Huggy Wuggy mi? Ona bakacağım. İkisi de gelmemiştir inşallah. Baktım. Evet. Şu an bir şey yok arkadaşlar. Aa, Sonic, Sonic. Sonic X orada. Huggy Wuggy de orada. İkisi ne arıyor burada? Lan bunlar beni öldürmeye mi gelmiş Sonic'le beraber? Yani gerçek Sonic. Bir de beni öldürmeye gelmişler. Bir dakika. Bakacağım onlara kapıdan. Hani yoklar. Nerede bunlar? Sonic. Sonic nerede ya? Sonic orada, orada. Sonic orada duruyor. Size göstereceğim. Arkadaşlar. Sonic orada ne yapıyor? <clears throat> Boşu boşuna duruyor arkadaşlar ya. Işığı neden kapattım ben? Sonic orada boşu boşuna duruyor arkadaşlar. Niye duruyor acaba? Şu Huggy Wuggy ile Sonic X'e bana saldıracaklar mı? Ya arkadaşlar ya ne oluyor? Arkadaşlar ya.
Of ya arkadaşlar. Ne oluyor acaba? Arkamda Sonic X var. Onu tutayım. Sonic X orada. Sonic. Sonic bana şey yapma. Lan Sonic. Sonic beni öldürmeye çalışıyor. Sonic yapma. Sonic. Lan gerçek Sonic geldi. Gerçek Sonic. Ha, ikisi burada. Şu an arkadaşlar Sonic ile gerçek Sonic karşı karşıya. Dövüşecekler mi acaba? Bir dakika bir dakika. Size bunu arkadaşlar, size bunu en özel yerden izleteceğim. Evet arkadaşlar, en özel yerden. Bakın bakın, şu an kavga ediyorlar arkadaşlar. Kavga ettiler. Yere düştü ikisi. Ha? Yine kalktılar ayağa. Yine dövüşüyorlar. Arkadaşlar ben bunları nasıl ayıracağım? Bunlar dövüşüyorlar hep. Huggy Wuggy orada, orada diyor. Orada diyor Huggy Wuggy. Gölgesi duruyor. Bir dakika ona bakın. Önlerinden geçmeyeyim. Kavga ediyorlar çünkü. Huggy Wuggy nerede ya? Gölgesi buradaydı, gölgesi. Nerede Huggy Wuggy? Nerede arkadaşlar? Nerede? Arkamda, arkamda. Sonic. Sonic, Sonic bir şeyler yap bak. Sonic bir şeyler yap. Huggy Wuggy burada bak. Niye dövüşüyorsun Sonic ya? Dövüşmesene. Dövüşme. Ay, dur bir dakika, bunlar ayrılın, ayrılın. Ne yapıyorsunuz? Siz niye kavga ediyorsunuz? İkisi kavga ediyor arkadaşlar ya. İkisi de birbirine vurmaya çalışıyor. Niye vuruyorsunuz? Siz arkadaş değil misiniz? Aynı kişisiniz. Niye kavga ediyor bunlar? Bir dakika bir dakika. Sonic X'e bana bakıyor. Sonic X'e bana bakıyor. Şimdi gerçek Sonic'e bakıyor. Ne yapacak onu? Bir şey almayacak değil mi? Gerçek Sonic öldü. Sonic X'e var ya, ona böyle en özel şeyiyle vurdu. Sonic de bayıldı herhalde. Sonic kalk, kalk Sonic kalk. Sonic kalk. Huggy Wuggy de önünde. Bak Huggy Wuggy önünde. Size gösteriyorum bakın Huggy Wuggy önünde. Şimdi size gösteriyorum. Şimdi işini bitireceğim. Hazır mısınız arkadaşlar? İşini bitiriyorum. Şöyle vuracağım. 1, 2, 3. Vurdum. Lan. Huggy Wuggy'ye bir şey olmadı. Bir şey olmadı buna. Dur bir dakika. Dur dur. Sonic X'i de vuracağım. Sonic X'i de şöyle yapacağım arkadaşlar. Lan. Sonic X'e bayıldı. Huggy Wuggy bayılmadı. Bir dakika bir dakika. Yine Huggy Wuggy'yi sıkacağım. Bu sefer daha, daha fena sıkacağım. Bu sefer Huggy Wuggy de bayıldı. Sonic. Sonic bana bak. Sonic. Ha, uyandı Sonic. Sonic bak, bunları bir yere gönder. Böyle olmaz bak.
Sonic öyle yapma bak. Onlara savaşman çözüm değil. Onları başka bir yere gönder. Sonic de tamam diyor. Sonic ikisini de başka bir yere yolladı. Neyse ben silahımı şuraya katayım. Arkadaşlar ama Sonic nerede? Üçüsü nereye kayboldu? Neyse arkadaşlar bugünlük video bu kadar olsun. Evet arkadaşlar karma karışık bir videoydu. Aklım karıştı cidden. Huggy Wuggy geldi. Sonic Exe geldi. Gerçek Sonic Exe ile kapıştılar. Bilmiyorum. Bunlar neden kavga ediyorlar? Bilmiyorum ama bir şey, bu işte bir iş var. Arkadaşlar şimdi bay bay. Hoşçakalın, bay bay arkadaşlar. Bay bay. Ben videomu burada bitiriyorum. Bay bay. Bay bay.